Herkese merhaba. Bugün iş yerinden size minik bir vlog çekmek istiyorum. Bugün sabahçıyım ve serviste 4 hasta var zaten. Minicik bir servis aslında. Böyle yoğun bakım, ara yoğun bakım gibi bir servis aslında burası. Bugün 4 hasta var. Ben hastaları işte saat 6'da teslim aldım. 5'te uyandım onun için. Bir saat sonra da diğer iş arkadaşım gelecek. Biraz fazla uyuması için saldım onu bugün böyle. Arada yapıyoruz. Neyse, bugün çok yapacak bir şey yok. Zaten bir pazar günde olduğu için servis çok sakin. Sadece ben kabaca ne yapıyorum, nasıl bir yerde çalışıyorum onu göstermek istiyorum. Dağınıklığımın kusuruna bakmayın. Kahve içiyordum böyle. Sabah kahvemin içine de yağ koyuyorum. Böyle kokos yağı. Kitap okudum biraz. Burada hasta dosyaları var. Şurada monitörümüz var. Buradan hastaları takip ediyoruz. Hem burası çalışma odamız hem de oturma odamız. Biraz her şey tıkış tıkış ama şöyle göstereyim. Böyle buradan kanları gönderiyoruz. Pnömonik sistem var. Acil durum arabası var. Böyle bir servis işte. Şu an aslında yapacak çok bir şey yok. Saat 7'de başlayacağım. İşte hastaları da uyandırmak istemiyorum gereksiz yere. Önce minik bir işte hemşire viziti yapacağım. Kan alınması gerekiyor bazı hastalardan. Kan alacağız. Onu göndereceğiz. Ondan sonra ilaçlar var. İlaçlar verilecek falan. Genelde işte şey oluyor, hastaların pekleri ya da nazogastrik sondaları oluyor. Onların üzerinden veriyoruz. Bazıları da gayet trakeostomisiz normal hastalar, yukarıda hastalıkları falan var. Bu arada söylemediysem ben KBB'de çalışıyorum, ara yoğun bakımda. Trakeostomalı hastalar falan var. Genellikle hani öyle şeyler var. İlaçları vereceğim. Vitallerini kontrol edeceğim işte. Sonra onları işte geçireceğim. Dosyaya kaydedeceğim. Çok yapacak bir şey yok. Ben size şimdi mutfağı falan göstereceğim. Minicik tatlı bir mutfağımız var. Her şey minicik zaten bu serviste. Hadi gidelim. Burası bizim minicik mutfağımız. Burada su otomatı var. Şu minik buzdolabımız. Hastalara böyle buz falan veriyoruz ameliyattan sonra. Onlar var. Şurada kahve makinesi ama bunlar hastalar için kahve ve sıcak su. Burada bulaşık makinemiz vardı ama 20 yıllık mı artık 50 yıllık mı bilmiyorum. Çok eskidi, bozuldu. Böyle bulaşıkları burada topluyoruz.
Temizlikten sorumlu ablalar götürüyorlar bunları. Diğer serviste yıkanıyor ve geliyor. Dezenfeksiyon, ıvır zıvır şeyleri falan var. Burada bir hastanın beslenme planı var. İşte şeyle besleniyor, mamayla besleniyor. Burada çok sık kullandığımız ilaçlar var. Burada bizim için bir tost zımbırtısı var ama o kadar eski ki mide bulandırıcı. Bu da bizim kahve makinemiz falan filan ve bitiyor. Şimdi neredeyiz? İlaçların ve malzemelerin olduğu bir odadayız. Şurada hemen arkamda vizit arabası var. Bunda yara bakımı falan yapıyor doktorlar. Her türlü malzeme falan var böyle gaz bezi, bant, ıvır zıvır. Gaz bezi mi diyorduk ya? Ben bunların hepsini unutuyorum maalesef. Arkamda ilaçlar var, antibiyotikler falan var böyle. Burada da en çok kullandığımız infüzyonlar var. Birisi zaten izotonik, diğeri de parasetamol. Şimdi burada yine ıvır zıvırlarımız var. Yara bakım malzemelerimiz var işte. Çeşit çeşit flasterler var. Bazıları böyle destekli, bazıları kendinden ilaçlı, gümüşlü vesaire falan. İhtiyaç olduğunda kullanıyoruz onları. Burası da işte tabii ki çalışma alanımız. İlaç hazırlıyoruz. Ivır zıvır her şeyimiz burada. Kan tüplerimiz burada. Çok minicik bir servis ve her şey el altında. Az hasta var. Az sıkıntı var. Sıkıntı sadece <laughs> bazı yaşlı iş arkadaşlarım. Burada ilaçlar var, tabletler var. Numaralandırılmış baş harflerine göre bulması falan kolay oluyor. Burada da bir barkod sistemi var. Scanner'la eczaneden sipariş ediyoruz bunları okutup. Bayağı pratik oluyor. Tabii ki o scanner çalıştığında bazen bozuluyor falan. Tipik hastane problemleri ara ara yaşanan. Burada da bir listemiz var. Ne bittiyse, eczaneden ne sipariş edilmesi gerekirse onları yazıyoruz bir sonraki sipariş için. Onu da bu arada biz yapıyoruz haftanın 2 günü ama hani böyle minik bir serviste ve az yapacak şeyin olunca bence hiç sorun değil yani. Ve bence hemşirelerin yapması da mantıklı oluyor. Çünkü herkes bir şekilde hakim oluyor. Tabii ki kavgalar falan çıkıyor. Neden bu kadar az sipariş ettin ya da neden bu kadar çok sipariş ettin bazı ilaçlardan vesaire malzemelerden ama işte onlar da her yerde var maalesef öyle insanlar. Burada da antibiyotikler var. Ben şimdi ilaç kontrolü yapacağım. Tarihleri geçenler var birkaç tane. Onları attım. Tabii hızlı çekimdeyim ama ben burada bir 10 dakika falan bakındım ilaçlara.
Burada ne yaptığım hakkında bir fikrim yok. Birazdan göreceksiniz. Aslında şeyleri yerleştiriyordum. İnfüzyon yerleştiriyordum biten kutulara. Ve neden biraz spor yapmayayım ve sırtımı çalıştırmayayım ki düşüncesi geldi aklıma. Bu bana çok gelir böyle yürürken birden böyle sırtımı <laughs> falan esnetirim. Öyle. Şimdi çift kişilik bir hasta odasındayız. İkişer tane çift kişilik, ikişer tane de tek kişilik hasta odamız var. Genelde odalar boş oluyor, yani yataksız oluyor. Hastalar gittikten, taburcu edildikten sonra dışarıda temizleniyor. Daha sonra hasta alacağımız zaman biz temiz yatakları içeri sürüyoruz. Tabii ki monitörümü de açık unutmuşum. Az önce bir hastamı servise taburcu etmiştim. Kapatalım şimdi. Buradaki ıvır zıvır kablolar personel olmadığında temizlik personeli sadece gündüzleri ve sabah hafta içleri burada oluyor. O yüzden biz sorumluyuz bu işte hani aspirasyon sistemi, monitör, kablolar falan, onu böyle bir ıslak mendille dezenfekte ediyoruz. Şöyle minik bir paravan yapmışlar. Tatlı bir çaba. Tabii ki hastalar birbirlerini görüyorlar bir miktar. Burada bir deve boynu var. O meşhur deve boynu hastalar için. Şurada 3 tane dolap var. İkisi hastalar için, birisi de bizim için. Eşyalarımız falan var. Çok sık kullandığımız. Bunu çok pratik buluyorum. Az önce bahsettiğim gibi giden bir hasta vardı. Ben onun kablolarını, ıvır zıvırını temizlemeye başlıyorum burada. Hatta bir yandan da siz görmüyorsunuz, squat yapıyorum falan hani. İşle oynaşı birleştirmeyi çok severim. Sıkıcı bir gündü çünkü çok hani yapacak bir şey yoktu. Hatta şimdi sizi çok güzel bir yere getirdim. İşte bu hastalara verdiğimiz sürgüler, ördekler. Burada bir makine var. Onun tarafından yıkanıyor. Onun dışında kullandığımız aletler var. KBB'de Flexible Optiğimiz var mesela. Onu şeyin içine koyuyoruz. Buradaki çözeltinin. Çöplerimiz var, yıkadığımız şeyler var, EKG kabloları vesaire, onları bir kenara asıyoruz. Bu bahsettiğim şey makine. Böyle çişli, kakalı her şeyi atıyorsun bunun içine ve yıkıyor. Burada da kablolarım vardı. Az önce bunları topladım, kurumuşlar. Bir yandan boklar temizleniyor burada herhalde. Bunları daha sonra toparlayıp güzel güzel yerine koyuyoruz. Üstünde de yazıyor. Herkes eline attığında rahat rahat alabiliyor. Minik servisi olmanın avantajları da bunlar. Tabii ki dezavantajları da var ama ayrı bir videonun konusu olsun o da. Ayrıca buraya böyle eşyalarımızı da koyuyoruz. Hastalara verdiğimiz yürüteç, işte tartı, Vesaire gibi şeyler. EKG'miz de burada. Şimdi soyunma odasındayım. Gün bitmiş gibi size gösteriyorum aslında, hastaları çekemedim. Burada da kıyafetlerimiz var. Bir çamaşır adamı tarafından, tam olarak Wäschemann diyorum kendisine. Onun tarafından getiriliyor. Dolaplarımız var. Mini lavabomuz ve bu kadardı bugün. Videoya like atmayı, beğenip paylaşmayı, abone olmayı lütfen unutmayın.